Evet, günümüzde daha çok Karaköy olarak bildiğimiz eski Galata bölgesinin de çevresi bir zamanlar surlarla çevriliydi. Bunlardan günümüze pek bir şey kalmadı. Bazı yerlerde kalıntıları var. İşte çok dikkatli bir şekilde yeşilliklerin altına bakın. İşte bir de şurada kafede oturan adamın arkasındaki duvar eski Galata surlarından günümüze kalan parçalardan. Gene bu duvar kalıntılarından bir tanesi de şu an Tophane'den Karaköy yönüne doğru yürüyoruz. Kemeraltı Caddesi burası. Kemeraltı tabiri de sanıyorum işte burada bir zamanlar mevcut olan surlardan kaynaklanıyor idi. Bu Galata surlarını inşa eden Cenevizlerdi. Bu Galata bölgesine hakim olan Cenevizlerdi. Cenevizler dediğimiz günümüzdeki İtalya'nın Cenova şehri. Şimdi evet, bakın şu eski surdan kalan duvar, tabii üstüne ne yazık ki sonradan beton, günümüz tuğlalarından, biriketlerden atılarak orijinalliği ve güzelliği gitmiş. Ama aralarda görüyoruz ama şu kesimde biraz daha orijinale yakın şekilde duvar günümüze kadar ulaşabilmiş. Şimdi bu Galata surları Cenevizler bu bölgeye yerleşiyor. Tabii buranın hakimi Doğu Roma. Yanlış bildiğimiz tabirle Bizans İmparatorluğu. Şimdi Cenevizlerin buraya yerleşmesine neden izin veriyorlar? Ya bunun sebebi Cenevizler ticaretle uğraştığı için malum, ticaretle uğraşıldığı için onlardan vergi alacaklar. Devlete iyi bir gelir getirecek burası. Ki Karadeniz'de ciddi ticaret kolonileri var Cenevizlerin. Ayrıca tabii ticaretle uğraşıldıysa ülkenize de ihtiyaç duyulan maddeleri rahatlıkla bulabiliyorsunuz bu sayede. Cenevizliler ise şöyle bir uyanıklık yapıyorlar. Doğu Roma, Bizans onlar aslında sur inşa etme izni vermiyor. Onlar kule biçiminde evler yapıyorlar. Kule biçiminde evler. Bu evlerden bazıları günümüze kadar gelebilmiş kule biçiminde ve zaman içerisinde de bu evleri aralarını duvarla örerek Galata surları meydana gelmiş oluyor. Galata Kulesi de gerçi günümüzdeki yapılan 1348'de yapılmıştı ama aslında ondan önce de orada başka kuleler mevcut idi. Günümüzdeki kalan yapı 1348'den kalmadı. Bu surların baş kulesiydi. 1860'lı yıllara kadar bu Galata surları mevcuttu efendim. Peki bu surlara ne oldu? Dönemin belediye reisi, bu zaman oralar 6. dairenin sorumluluğundaydı. 6. dairenin binası da günümüzde Beyoğlu Belediyesi'nin kullandığı Beyoğlu <laughs> belediye binası olarak kullandığı binaydı. Dönemin belediye reisi yolları genişletmek, alan kazanmak amacıyla bu surların büyük bölümünü yıktırmış ve günümüze ne yazık ki gelememiştir. Hemen yanı başımızda da şöyle restorasyonda bir Ermeni kilisesi var.
Galata Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi. Zaten Surp ifadesi Ermenice aziz demek. Varsa Ermeni kilisesidir. Aya ifadesi varsa orası Ortodoks kilisesidir. Sen ifadesi varsa o da Katolik kilisesi olduğunu gösterir bu kilisenin.